Hanımlar, hepinize selamlar. Sizlere gelecek şahane bir yelek modeli getirdim. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. Yanlarda çok güzel e, file detaylarım var. Yine aynı şekilde ceplerimiz de filedir. Birinci sınıf krep kumaş bir, iki, üç, dört bedene kadar mevcut. Üzerimdeki bir beden kalıbımız rahat kalıptır. otuz sekizden kırk sekiz elli bedene kadar tercihiniz olabilir. Birçok kombinde kullanabileceğiniz bir yelek. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyoruz.